Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugünkü mevzumuz en rahatsız edici, en korkutucu ve en karanlık teoriler. İnternetten bazı teoriler buldum ve gerçekten bazıları beni rahatsız etti. Bu tarz konular beni rahatsız etmez genelde ama bu sefer etti. Bu videoya geçmeden önce şuna bir bakın. Birçoğunuz kanala abone olmuyorsunuz. Tek bir tıkla 10.000 abone olmama yardımcı olabilirsiniz. He, bir de Discord'a gelmeyi unutmayın. Güzel etkinlikler yapıyoruz. Hiçbir şeyi kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izleyin. Ben Querchex ve iyi seyirler. Birinci teori. İddialara göre Vanny, kaçırdığı insanlardan acı duygusu ortaya çıkartmak için aşırı korkunç işkence yollarına başvurmuştur. Bunların arasında Orta Çağ'da kullanılan kan kartalı işkencesini ve kurbanlarını parmaklarını kırmak için şu aleti kullanmıştır. Bir insanı bilincini kaybetmeden ortadan ikiye ayırmaya çalıştığına dair iddialarda bulunuyor. Arkadaşlar bu arada bu teorilerin gerçek olmama ihtimali de var. Yani burada anlatıyoruz diye hikayede böyle şeyler yaşandı anlamına gelmiyor. Neyse, mevzuya dönelim. Gerçekten çok korkunç bir yöntem olduğunu söylemem lazım. Aşırı psycho yöntemler kullanmış. Vanny'nin bu denli cani olması beni gerdi. Milleti ortadan ikiye bölmek nedir be? Nasıl bir acıya ihtiyacın var? Ejderha mı canlandıracaksın lan? Bu teorinin üstünde daha fazla <laughs> durmak istemiyorum. Kaçalım buradan. İkinci teori. Bu teorimize göre William Afton 1985 yılında öldürdüğü çocuklardan biri olan Cassidy'yi Golden Freddy kostümünü atıp Springlock sistemini tetikleyerek öldürmüştür. Öldürüp de atmamış. Direkt canlı halde atmış. Golden Freddy'nin böyle oturur pozisyonda durmasının da sebebi buymuş. Bildiğiniz üzere William Springlock kazası geçirdiğinde yere düşüp oturur pozisyona gelmişti. Bunda da öyle bir şey yaşanmış. Gerçekten çok acı bir ölüm olmuş. Birinin, özellikle de küçük birinin böyle bir yöntemle katledilmesi gerçekten dehşet verici. Aşırı karanlık bir teori. Cassidy'nin William'a karşı olan aşırı öfkesi de buradan geliyor olabilir. William çok sadist bir adam. Her türlü yöntemle öldürüyor ama bu biraz fazla olmuş. Bu teori hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Üçüncü teori. Yine 1985 trajedisiyle alakalı bir teori. 1985 mekanında öldürülen çocukların cesetleri Fazbear's Entertainment tarafından bulunmuştu. Üstünden çok zaman geçtiği için cesetler çoktan çürümüştü. Fazbear's Entertainment ise cesetlerin bulunduğunu polislere bildirmek yerine onları gizlemeyi seçmişti. Artık gömdüler mi yaktılar mı bilmiyorum. Ve bundan sonra böyle olayların yaşanmaması için yeni üretecekleri toy animatronikleri içine bir çocuğun sığamayacağı şekilde üretmişlerdi. Fazbear's Entertainment gerçekten çok kötü bir şirket. William'ın yakalanamamasında bunların da payı çok büyük. Çünkü çoğu delili karartıyorlar. William kadar Fazbear's Entertainment da bir şeytan. Karanlık bir teori olduğunu kabul etmek lazım. Ortada bir öldüren var ve bir yandan da ona destek çıkan bir firma var. Büyük bir trajedi gizlenmiş.
Dördüncü teori. Teoriye göre ağlayan çocuk Fredbear tarafından ısırıldıktan sonra bilinci bir tür simülasyona aktarılmıştır ve burada FNAF 4'ü yaşamıştır. Bunu William'ın yaptığı söyleniyor. William deneyleri için ağlayan çocuğun ölmesini fırsat bilmiş ve onu bir tür simülasyona hapsetmiş. William'ın deneyleri uğruna ailesini feda edebilecek bir adam olduğunu biliyoruz. Belki de ağlayan çocuğun ısırılmasına şahit olmuştur. Ancak ben bunu kullanırım aga diyerek müdahale etmemiştir. Kim bilir? Beşinci teori. Teoriye göre Puppet William'ın katlettiği çocukların ruhunu animatroniklere bağlayarak onlara sonsuza kadar işkence etmeyi planlamıştır. William'la işbirliği yapmış yani. Puppet'ın ruhlara hediye verdiği mini game'i bilirsiniz. Aslında amacının onları hapsetmek olması çok korkutucu. William'la işbirliği yapması ve onun deneylerine yardım etmesi hikayeyi çok fena değiştirirdi. İyi ki böyle bir şey olmamış. Altıncı teori. İddialara göre FNAF bir döngüden ibaretmiş. Yani ne Afton, ne ölen çocuklar ne de Michael. Hiçbir karakter özgür kalamıyor ve sürekli bir loop'un içinde aynı şeyleri yaşıyorlar. William öldürüyor, Michael kurtarıyor. Tüm hikaye bitiyor ve tekrardan başlıyoruz. Karanlık sayılmaz ama garip bir teori olmuş. FNAF'ın döngü halinde olması değişik olurdu. Demek ki William hiçbir zaman ölmeyecek. Reis taktiği bulmuş. Ölmeye yaklaşınca tak evreni sıfırlıyor bir daha. Güzel taktikmiş. 7. teori. Bu teoriye göre Afton ailesi deneyler için yapılmış yapay bir ailedir. William Afton kendisine yapay bir aile kurup onları duygu deneyleri üstüne kullanmış. Ailesini umursamayıp sürekli onları geri plana atmasının bir sebebi varmış demek ki. Onlar üzerinde deney yapıyormuş meğersem. Elizabeth'i bilerekten kurban edip Circus Baby'ye, ağlayan çocuğun ölümüne göz yumup Golden Freddy'ye çevirtmiş reis. Karısına ne olduğu belli değil zaten. Michael da Allah'a emanet takılıyor. Karanlık bir teori olmuş. William'ın böyle bir şey yapması çok karanlık. Dehşetül vahşet. 8. teori. William Afton aslında şizofrendir. Yani tüm olayları kafasında yaşıyor. William'ın şizofren olması ve bunları kafasında kurması FNAF hikayesindeki bazı mistik olayları açıklayabilir belki de. FNAF'taki kalıntı gibi, animatroniklerin canlanması gibi şeyler çok da mantıklı değiller. Ondan dolayı bunların hepsinin akıl hastanesine yatan bir adamdan çıkması mantıklı olabilir. Bu durumda tüm FNAF hikayesi çöp oluyor. Ama tabii ki de böyle bir şey olamaz. Bu da karanlık bir teori olmuş. Her şeyi William'ın kendi zihninde yaşaması çok karanlık bir hava katmış. 9. teori. Bu biraz iğrenç bir teori. İddialara göre 1987 ısırığını Toy Chica yapmıştır. Aslında bu bir ısırık bile değildir. Chica tavuk olduğu için Jeremy'nin kafasını gagalamış ve paramparça etmiş. Çok dehşet verici ve karanlık. Gözlerinin önünde Chica'nın birinin kafasını kıyma yapması çok travmatik olurdu. Bu teoriye bir kanıt da var aslında. UCN repliklerinde Toy Chica'nın şöyle bir repliği var.
Where's my beak? Lodged in your forehead, of course.
Bu da bir kanıt olabilir aslında. Yine de büyük ihtimalle ısırığı Mangle yaptı. Ama bu da fena teori değilmiş.
10. teori. Şimdi geldik en karanlık teoriye. Bunu nasıl anlatacağımı bile bilmiyorum. İddialara göre William'ın çocukları öldürmesindeki amaç farklıymış. YouTube politikaları gereği onu burada söyleyemeyeceğim. Pedo diyeyim, siz anlayın. William işi hallettikten sonra hiçbir şeyin ortaya çıkmaması için çocukları öldürmüş. Videonun en karanlık teorisi bu muhtemelen. Oğlum böyle bir şey nasıl yaparsın lan William? Dümdüz öldürmüş olsan yine eyvallah. Üstüne böyle bir şey yapman çok korkunç. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Biraz daha kurcalarsam sarı dolar yiyeceğim. En iyisi siktir edelim bu teoriyi. Evet arkadaşlar, bu arada katıl almayı unutmayın. 10 TL gibi uygun bir fiyata bazı ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.